Yuna qozmat pexturlar, <laughs> bangla aranmiz dashari ubtun. Mwishveri, Rahman ayn uyni kameru usunup etmene gelindi. Olgunu iveri, yuna dashari ubtun iverin makhi Dark War Brandin kamerasi ini suniyali oli. Dark War kamerasin orni, olgunu suniyali kameru dakidi. Yoni

gayretini kormak üçgürlük, koyun zatınızı gözünüz bilen görü alın. Olmasa da koydu den adamınızı can edinin suratını uğradın. Şu niyalı kamera koyun, ne bu niyalı deyip, ne bu arzan yüzmatlı kamera, onu otak bu brendi kadar. Plasmasında da tapa da videomuzun sonunda belli hep geçeceğiz. Çalışı koyup, şunun hasarını adamın cayarlayan maşinayı, oyun bildirip Sevdet Ravna imtiyaz diyen yerine geldik. Rahman Akkan'ın oyuna. Bunu üç yılına koydurup da şu tarzda maddelerine koymana geldik. Doğum edeceğiz. Bana koyma kalıyorum. Bu tut standara. 360 aydan yan. Hem sesi sildi hem telefonda geplesem. Sesimi bak hiç sildi aşkı kameradan. Bir <laughs> yerinde. Ay biliyorum demeliydi yolda artık. Yorumunu kamera. Adam bak bir anda gece. Benim dört tane Benim dört tane. Bana yine bir Bu da bir son yalak. Arkasında karakola hiç ilgal yağız su visa hak Buradan bu tarafa atayım. Ben <Sessizlik> buradan <vaya> bu tarafa. <Sessizlik> bu buradan ikinci kameramız. Bunlu kamera. Arkasında karabka gamba, bu su gari isat geçirmeye uğrak ya Bulaş taraflar var ya. Bana kameramız. Şu tane böyle. Giyin abzu. Bana tutulamış şeyler kuratmışlar ya. Hiç çirik yok yok Bana böyle kamera koyuldu Bu da ne? Aşağı koyulmasın severim. Bana denem ama Super var barda. Bana kameralarım çatıldı Şey söylüyorum Kameralarım çatıldı Ay söylüyorum Siz bir video zaman o yetenizi, o tıkabili o tıkabili o tıkabili o tıkabili o